Herkese merhaba arkadaşlar. Vision DXB kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde günlük hayatta sıkça karşımıza çıkan 3 durumu İngilizce olarak nasıl ifade edebileceğimizi öğreneceğiz. Birinci durum restoranda sipariş vermek. İkinci durum giyim mağazasında alışveriş yapmak. 3. Yol sormak ve tarif almak. Bunlar genelde karşımıza çıkıyor günlük hayatta. O yüzden bunları ele almak istedim ilk etapta. Zaten devam eden derslerimizde daha çok durumlar ele alıp bu şekilde diyaloglar öğreteceğim sizlere. Şimdi restoranda sipariş vermek. At a restaurant, restoranda. Şimdi waiter bize sordu. Waiter garson demek. Waiter, hello, welcome. How many people? Customer siz oluyorsunuz. Müşteri. Just one please. Bir kişi için sadece. Yukarıda waiter soruyor. How many people? Kaç kişi diye soruyor size. Siz de just one please. Okay. This way please. Here is the menu. Would you like something to drink? Bu tarafa doğru. Here's the menu. Bu menünüz. Would you like something to drink? Bir şey içmek ister misiniz? Customer. Yes, a glass of water please. Waiter. Sure. Are you ready to order? Customer. Yes, I'd like a chicken sandwich and some fries. Waiter, anything else? No, thank you. That's all. Okay, I'll bring your food soon. Burada customer'dan başlayalım. Yes, a glass of water'a bakalım. Diyor ki yukarıda içecek bir şey istiyor musunuz? Bir su rica edebilir miyim diye sormuş. Sure, are you ready to order? Sipariş vermek için hazır mısınız? Yes, evet. I'd like a chicken sandwich and some fries. I'd like, bir şey talep ederken I'd like, I would like gibi şeyler söyleyebiliyoruz. Yes, I'd like. Sipariş verirken bu şekilde sipariş vereceğimiz şeyin önünde söyleyebiliriz. I'd like a glass of water diyebiliriz. I'd like some meat. I'd like some salt. I'd like ya da I would like, I'd like a napkin please gibi şeyler söyleyebiliriz. Bir şey talep ederken restoranda. Şimdi ikinci senaryomuzdayız. At a clothing store, bir giyim mağazasında. Şimdi bir shop assistant yani müşteri temsilcimiz var. Bir de müşterimiz var. Customer. Shop assistant. Hello, can I help you? Merhaba, yardımcı olabilir miyim ben size? Customer. Yes, I'm looking for a jacket. Evet, bir ceket arıyorum. I'm looking for. Bir şey arıyorsak I am looking for. I'm looking for yani bir şey arıyorsak mesela I'm looking for a jacket, ceket arıyorum. I'm looking for a coat, mont arıyorum. I'm looking for a mesela hat. I'm looking for a hat. I'm looking for a for perfume gibi. I'm looking bir şey arıyorsak I'm looking for diyebiliriz.
What size are you? Medium. This one is medium. Would you like to try it on? Yes. Where is the fitting room? Over there on the left. How is it? Soruyor. Nasıl oldu? How is it? It's nice, but do you have it in black? Yes, here you go. Perfect. I'll take it. Great. The cashier is over there. Is over there. Orada anlamında. Şimdi üçüncü senaryomuza geldik. Yol tarifi sormak. Şimdi yol tarifi sormak yani asking for directions. Başlayalım. Öncelikle bir excuse me ile başlayalım. Excuse me, can you help me? I'm looking for the train station. It's not far. Go straight and turn left at traffic lights. Şimdi bizim burada gördüğümüz I'm looking for the train station. Yine I'm looking, yani ben bir yer arıyorum. Looking bakmak ama bu senaryoda I'm looking for diye bir kalıbımız var. Bu kalıpta ne oluyor bu? I'm looking, yani ben bir yer arıyorum. Okay. Devam edelim. It's not far. Çok uzak değil. Go straight and turn left at traffic lights. Tamam. Then walk about 200 meters. The station will be on your right. Tarif soran. Thank you so much. Çok teşekkür ederim. You're welcome. Have a nice day. Yani rica ederim. İyi günler dilerim. Evet, biz bir dersimizin sonuna daha geldik. Bugün üç farklı günlük durumda İngilizce nasıl konuşabileceğimizi öğrendik. Restoranda sipariş vermek, alışverişte yardım istemek, yol sonu ve tarif alma. Şimdi bizler bu ifadeleri kendi başımıza pratik yapmaya çalışalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu arada İngilizcenizi geliştirmek için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.